Yepyeni bir günden merhaba sevgili canlarım. Şimdi sizlere rasyonel sayılarla çok adımlı işlemleri anlatacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Burada neye göre işlem yapıyoruz onlara bir bakalım. Birden fazla işlem olduğu durumlarda öncelik sırası genellikle demişiz. Üslü ifade, ayraç içindeki işlemler, çarpma veya bölme işlemleri, toplama veya çıkarma işlemleri diye görünüyor. İşte biz bunlara bakacağız ve bunlarla ilgili size birkaç tane soru çözeceğim. Bu sıraya göre yapacağız. Üslü ifade, ayraç içindeki işlem, çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma. Peki biz bunu neye göre yapacağız? Ya başta çarpma verilirse bölme olmazsa, ya başta çıkarma verilir toplama olmazsa. Bakın solda, en solda, buradan gelirken sağa giderken en solda hangisi varsa önce çarpma varsa çarpma, bölme varsa bölme yapıyorsun. Veya toplama varsa toplama, çıkarma varsa çıkarma yapıyorsun. Ama ikisi arasında kıyas olursa önce çarpma veya bölme, sonra toplama veya çıkarma. Çarpma, bölme, toplama, çıkarmadan daha önde, daha üst konumda. Öyle düşünüyorsunuz. Evet, ilk örnekle başlayalım. Mesela burada direkt çıkaramazsın. bir bölü üç diyorsun. Eksi dört kere bir dört bölü beş kere dört yirmi. bir bölü üçten dört bölü yirmiyi çıkarıyorsun. Bunu yirmi ile genişletiyorsun. Bunu üç ile genişletiyorsun. yirmi kere bir yirmi bölü üç kere yirmi altmış. Eksi dört kere üç on iki bölü üç kere yirmi altmış. yirmiden on iki çıkıyor. sekiz bölü altmış aynen kalıyor. sekizi dörde bölüyorum. En sade halini yazıyorduk. iki. altmışı dörde bölüyorum. on beş. Cevabım iki bölü on beş yapıyor canlarım. Evet, şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Diğer bir örnekte dört bölü iki bölü beş artı yedi bölü üç bölü dört. Nasıl yapıyoruz? Şimdi birinci ifademiz aynen kalıyor. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorum. beş bölü iki artı yedi çarpı diyorum. İkinci ifade ters çevirip çarpılıyor. dört bölü üç. Sonra dört kere beş yirmi bölü iki artı yedi kere dört yirmi sekiz bölü üç. Ve sonra yirmi bölü iki on artı yirmi sekiz bölü üç oluyor. Bu durumda da altında gizli bir bir varmış gibi düşünüp payda genişletiyorsunuz. Payda eşitliyorsunuz. üçte bunu da birde. on kere üç otuz bölü üç kere bir üç artı yirmi sekiz kere bir yirmi sekiz bölü üç kere bir üç.
otuz yirmi sekiz daha elli sekiz bölü üç yapıyor canlarım. Zor değil. Burada da ilk soruya bir bakalım. Bunlar işte adım adım işlemler. Merdivenli işlemler diyoruz. Bölmede de takla attırarak yapalım der genelde öğretmenleriniz. Ben de aynı şekilde konuşabiliyorum bazen öyle. İlk örneğimize bir bakalım. altı bölü üç tam dört bölü beş diyor. Bakın altıyı yazıyorum. Çarpı diyeceğim. Çünkü çarp, ters çevirip çarpacağım. Bu neye eşit ona bir bakalım. üç tam dört bölü beş denen kesir beş kere üç on beş. dört daha on dokuz bölü beş. Burası on dokuz bölü beş yapıyor. Ters çevirdiğim zaman beş bölü on dokuz yapıyor. Çarpı bir bölü üçün küpü de bir bölü yirmi yedi yapıyor. Oradan altı kere beş otuz, otuz kere bir otuz, on dokuz çarpı yirmi yedi olarak geliyor. Götürebileceğimiz kesir olduğu için böyle yazdım. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, otuzu üçe böldüm on. Daha da bölünmez. on bölü on dokuz çarpı dokuz da seksen bire sekiz elde var. sekiz, dokuz, sekiz daha da on yedi. on bölü yüz yetmiş bir yapıyor cevabımız. Diğer bir örnekte dört ve on iki payda eşitliyorum. üç ile bunu da bir ile. üç kere bir üç bölü on iki eksi bir kere bir bir bölü on iki çarpı bu da iki ile bunu da beş ile genişletiyorum. dört kere iki sekiz, beş kere iki on artı beş kere bir beş, beş kere iki on diyorsunuz. Evet, sonra burada çıkarttığınız zaman iki bölü on iki çarpı sekiz beş daha on üç bölü on yapıyor. Sadeleşebilecek kesirlerimiz var. ikiyi ikiye böl bir, onu ikiye böl beş. bir kere on üç on üç, on iki kere beş altmış. on üç bölü altmış daha da sadeleşmez. Buraya gelelim. Böyle işlemlerde, böyle sorularda her zaman en alttan başlarız canlarım. Yani üç artı bir bölü bir eksi bir bölü diyorsun. En altta ne var? Burası. E bunu bileşik kesire çevir. Yani ya da payda eşitle demek daha doğru olur. Ya ne yapar? iki ile genişlettiğinde üç bölü iki yapıyor. Devam edelim. üç artı bir bölü bir eksi. Bakın burada bir ters çevirip çarpma söz konusu. Orada da nasıl yapacaksınız? bir çarpı diyorsunuz. iki bölü üç eşittir. Ne oluyor? üç artı bir bölü bir eksi iki kere bir iki bölü üç. Daha sonra üç artı bir bölü üç kere bir üç demeyelim. Şurada eşitleme yaparak ben zaten pratikten çözüyorum. üç kere bir üç, iki çıktı. bir bölü üç.
Burada da üç artı bir çarpı ters çevirip çarpıyorum bölme olduğu için üç bölü bir. üç artı üç kere birden üç. üç, üç daha ne yapıyor? altı. Evet, şimdi diğer örnekte ne var ona bakalım. Orada da gene aynı şekilde en alttan başlayacaksınız. Yani dört artı üç bölü bir eksi bir bölü üç kere bir, şurada payda eşitliyorsun. iki bölü üç. Devam ediyorum. Şöyle çizelim bunu karışmasın. Burada da nasıl yapacaksınız? Ters çevirip çarpma var. dört artı üç bölü bir eksi bir çarpı üç bölü iki diyorsunuz. dört artı üç bölü bir eksi üç bölü iki. Buradan da dört artı üç bölü iki eksi üç eksi bir bölü iki çıkıyor. Oradan da dört artı üç çarpı iki ile bir yer değiştiriyor. Eksi iki bölü bir. dört eksi altı. Oradan da cevabım eksi iki çıkıyor. Evet, diğer bir soruyu çözelim. Dediğim gibi burada ne yapıyoruz? En alttan başlıyoruz. dört artı üç bölü bir eksi bir bölü üç kere bir üç payda eşitliyorsun. üç kere bir üç eksi bir bölü üç diyorsunuz. Oradan bir eksi bir bölü iki bölü üç çıkıyor. Sonra da ne yapıyorsunuz? Ters çevirip çarpma var. Bu da bir bölme işlemi. bir bölü iki bölü üç diyor ya, bu bir bölme işlemidir. Sonra dört artı üç bölü bir eksi bir çarpı üç bölü iki diyorsunuz. Ve sonra dört artı üç bölü bir eksi üç kere bir üç bölü iki. Payda da gizli bir varmış gibi çarpma işlemi yaptım. dört artı üç bölü bir eksi üç bölü iki. Payda eşitleyince dört artı üç bölü eksi bir bölü iki çıktı. dört artı üç çarpı ters çevirip çarpmadan eksi iki bölü bir diyorsunuz. dört eksi altı yapıyor. üç ile eksi ikinin çarpımından dört ile eksi altıyı çıkarttığında zaten eksi iki çıkıyor. Evet, bu soruya bakalım. Diğer bir soruda şurada ne diyor? üç artı eksi dört bölü beşin karesi. Parantezi yapalım. üç artı eksi dört bölü beşin karesi demek on altı bölü yirmi beştir canlarım. Bölü bir bölü beş. Öncelikle payı yapıyorum. Ne oluyor burada? üç artı on altı bölü yirmi beş. Bakın payda eşitlediğimde ne yapar? yetmiş beş artı on altı bölü yirmi beş Bölü bir bölü beş. yetmiş beş on altı daha doksan bir bölü yirmi beş. Bölme işlemi olduğu için ters çevirip çarpıyoruz. Çarpı beş bölü bir yapıyor. Evet. Sonra yirmi beşi beşe bölüyoruz. beş. beşi beşe bölüyoruz. bir. doksan bir kere bir. doksan bir bölü beş çıkıyor. Şu kısım canlarım tamamen doksan bir bölü beş çıkıyor. Üst kısım pay. Payda içinde burası ne yapıyor? bir bölü ikinin dördüncü kuvveti çarpı dört bölü yedi diyor. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti ne yapar? bir bölü on altı. Bakın paydayı yapıyorum şu an. Şurada. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altı çarpı dört bölü yedi yapıyor. Oradan da karşılıklı götürebilecek şeyler var, sayılar. dördü dörde böldüm bir, on altıyı dörde böldüm dört. bir kere bir bir, dört kere yedi yirmi sekiz yapar. Yani bir bölü yirmi sekiz de burası yaptı. Son durumda doksan bir bölü beş bölü bir bölü yirmi sekiz oldu. Ve ben ne diyordum? Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilerek çarpılır. O halde doksan bir çarpı yirmi sekiz ne yapıyor? Ona bir bakalım. iki bin beş yüz kırk sekiz bölü beş kere bir beş. Cevabım iki bin beş yüz kırk sekiz bölü beş yapıyor canlarım. Evet. Böyle uğraştırıyor. Bunda bir adımı bile yanlış yaparsanız, kaçırırsanız e, soru gider. Sıkıntı orada. Bakın son soruda ne yaptım? Önce payı yaptım. Şurada. Şurası tamamen pay. Şuraya kadar olan kısım. Bakın şu kısım pay. Bu kısım payda. Ve son durumda da doksan bir bölü beş bölü bir bölü yirmi sekiz yaptım. Birinci ifade aynen kaldı. İkinci ifade ters çevirip çarpıldı. Son durumda da payları çarptım sonucunu paya iki bin beş yüz kırk sekiz. Paydaları çarptım sonucunu paydaya beş yazdım. Burada püf nokta en alt yerden başlıyorsun ve her yazdığında en alttan başlıyorsun ya, dört artı üç bölü işte böyle yazıyorum. Adım adım gidiyorum ki yanlışım olmasın. Sonra mesela burayı yaptım. Payda eşitledim. iki bölü üç oldu mesela. Sonra ne yaptım? İşte bölme işlemi çıktı şurada. Birinci ifade aynı kaldı. İkinci ifade ters çevirip çarpıldı. Sonra dört artı üç bölü bir eksi üç bölü iki oldu. Sonra paydayı genişlettim. Ve sonra dört artı üç bölü bir eksi bir bölü iki oldu. Gene dörte dokunmadım. dört artı oldu. üç aynen kaldı. İkinci ifade ters çevirip çarpıldı ve eksi hiçbir zaman gitmiyor. Ne oldu? Eksi iki bölü bir oldu. Ve dört eksi altıdan da eksi iki oldu. Aynen ikinci soruda da dediğim gibi ne yaptım?
Payı payda, payda da paydayı kenarda yaptım. Müsveddede boş bir kağıtta. Sonra çıkan sonucumu da yazdım. E doksan bir bölü beş çarpı ters çevirip çarptım. yirmi sekiz bölü birden iki bin beş yüz kırk sekiz bölü beş yaptım. Evet canlarım. Videonun sonuna geldik. Burada durdurup durdurup videoyu yanlışlarınıza bakın. Adım adım çözmeye çalışın. Çözüm örnekleri bol bol inceleyin. Ben zaten videoları yayınlayacağım zamanında. Daha çok soru çözeceğiz. Bunun için bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız canlarım, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videoların alt kısmına yorum yazıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.